Evlendik.
Evet, evlendik.
Yardım edin.
<laughs> Evlendik. Gerçekten evlendik. Şaka yapıyoruz sanıyor olabilirsiniz ama gerçekten evlendik. Ve bu videoyu da aslında bu yüzden çekiyoruz. Yani şu geçtiğimiz hafta neler yaşadığımızı göreceksiniz bu videoda ve bu evlilik olayını nasıl başardığımızı, nasıl üstesinden <laughs> geldiğimizi izleyeceksiniz. O yüzden
Ya bir insan evlenirken kredi kartı limiti biter mi ya?
gerçekten çok komik. <laughs> Neyse.
Onu bile yaşadık anasını. Kredi kartı limiti bitti.
O yüzden videoyu hemencecik izleyin. Ama aslında küçük bir information vermek istiyorum. Şu anda bu videoyu çekiyor olmamın sebebi aslında yani bu bütün süreçleri çekmiş olmamızın sebebi yanımızda olamayan insanlarla bir bağ kurmak istiyor oluşumuz. Yani siz aslında bunları izlerken yanımızdaymış gibi hissedeceksiniz ve sizin izlediğinizi bilerek <laughs> biz de sizi yanımızdaymış.
Lan Yiğit ne haber? Kardeşim benim.
Ay konuşamıyorum ya.
Türker buraya gel.
<laughs> Biz de siz yanımızdaymışız gibi hissedeceğiz.
İlkeciğim araba ittirilmez.
<laughs> Ya sus artık ya. Ya zaten cümleyi kuramıyorum. Neyse, bu videoyu çekmemizin amacı aslında buydu. Bütün bu süreçteki her şeyi çekmemizin sebebi de ve hiç kimseye hiçbir şeyi haber vermememizin sebebi de buydu. Yani hepiniz bir sürprizle öğrenin istedik. Anneciğim, babacığım, siz de tabii. <laughs>
Benim annem de babam.
Hani
Onlar da senin annen baban artık.
işte o yüzden anneciğim babacığım dedim sadece.
Ablam da var.
Sen bizi ayrıştırdın bunu.
Bu arada soyadımızı almadı baba. Ben söyleyeyim.
<laughs> Hayır aldım. Sadece ekstra olarak aldım.
Yani Turesel olarak yaşayabiliyor. Hiçbir şey değişmiyor hayatından. Çubukçu onu kullanmasa da oluyor. Haberin olsun. Artık Türkiye'ye gelince sen çözersin. Ben bilmem. Ama bir şey söyleyeceğim. Biz de Turesel alabiliriz bence. Bak düşün. Çubukçuoğlu hani işkencesi. Abimin değişiği.
Neyse tamam, hadi videoya başlayacaklar şimdi. Herkes video izlemeye başlayacak. Acaba ilk hangi andan bizim sürecimize dahil olacaksınız? Görüşürüz. Şöyle geçirsene. Ne zaman evleniyorsun?
Bu cuma, pazartesi, bu cuma, pazartesi, bu cuma.
Evleniyorum diyorum. Anlamıyor mu? Teşekkür ederim. <laughs>
Bu Amerika'nın son teknolojisi. Print ediyorsunuz ve yüzük parmağınızın boyutunu ölçüyorsunuz. Ama bir saat kesiyorsunuz falan.
Ring size.
Ring sizer.
Göstersene bununla.
Dur şunu takayım.
Ay bu çok kötü oldu.
Evet.
Hoppa. Ben senden bahsetmiyordum aşkım. Sen kötü olamazsın.
Burada yüzüğünüzü tutarak size'ınızı bulmanızı sağlayan bir cetveli var. Onun dışında çok bir olay yok. Yani kağıt israfı gerçekten. Evet, sonra şurada dil dediğimiz kısmı böyle çekiyoruz. Hop! Gördüğünüz gibi sarıyor parmağı. Şunu araya alıyoruz abi. Şöyle bakıyoruz. Hafif sıkarcasına ama çok da sıkmayacak. Yani burada niye yüzük detayı veriyorsam.
Çok güzel anlatıyorsun.
Gördüğünüz gibi 10 benim yüzük boyutum oluyor.
Bakıyoruz.
10 numara. Keyfim meyfim 10 numara.
Hayatım böyle 10 numara.
Evet. 10 benim yüzük boyum. O yüzden şarayla
Ne yapıyorsun şimdi? Herkese 10 olduğunu söyleyip bir mesaj mı vermeye çalıştın?
anlamadım.
Yüzük boyutum 10 numara yani. Teklifleri açın. <laughs>
Bu yüzükle orantılı bir seri var herhalde. Şu an ismini vermiyoruz. Saklıyoruz. Şimdi bu seriyi senin izlemiş olman buna hayranlık duyacağın anlamına gelmez. Ki Deniz'le de bir seri izledin. Onun da hayranı oldun ama ondan bayılmışlık durumun var şu an. Yani sonuç olarak şu anki alacağım seriyi Harry Potter'dan daha çok seviyorsun. Yalan mı?
Değişir.
Ya hocam, yüzükte
Değişir. Hayır, yüzük şimdi ben şeyden Ya evet, ondan bahsediyorum.
ama yüzükte daha anlamlı şimdi Harry.
Yani Harry Potter'ın gidip Gryffindor yüzüğünü takmak çok mantıklı değil şu anda yaptığımız etkinlikte.
Yani. Ya burada söyleyeyim. Recep İvedik serisi. Ve bu yüzükleri büyük ihtimal Yiğit yani aşık olacak, ben Yiğit'in delireceğini düşünüyorum. Bu.
Bakayım.
Evet. Bakalım nasıl? Bol mu? Fit mi? Bayağı tam bana. Öyle de kötü oldu. Geri tak.
Gerçekten var ya, sana buradan seni arabadan indirip arabayla üstünden geçerim.
Sen beni indirdin de arabayı çalıştırıp geri gelip beni ezmeye <laughs> çalışana kadar.
Git işine. Bugün seni aradım. PB'deyim dedim. Parktaydım. 15 dakika oradayım dedim. 15 dakikaya oradaydım. Hatta 13 dakikaya.
<laughs> 13 dakika oradayım ya da mezardayım.
Yani sence de bu bayağı iyi bir olay değil mi sonuç olarak? Ne bir yol kaçırdım bütün gün.
Yani arabanın sağ kapısına vurmuşlar ama olsun. <laughs>
O sonra olmuştur ölçüsü de olduysa yani. Asla öyle bir şey olmadı. Ya bu saçlar gerçekten böyle de güzel olmadı. Ne yapacağız şimdi? Ne? Ya çok çirkin gözüküyorum.
Işıksızlıktan o.
Hayır ya, saçıma bak. Sanki açık halini görmüşsün gibi bir de aç o zaman dedin. Böyle de asi mi gözüküyorum? Tamam hadi gidelim. Bir de şöyle bir...
Evet. Bunu yapmam lazım.
Manyak mısın ya?
Bunu yapmak zorundayım.
Evet.
Gerçekten.
Yes.
İngilizce.
Neydi?
Türkiye'den aldım.
Ben seni seviyorum. Böyle bir şey çıkacağı belli.
Thank you very much.
<laughs>
Of course.
Evet, hikayenin başrolü.
Başrol sensin canım.
Anlat bakalım, dinliyoruz.
Yani sabah uyandım. Baktım tepemde biri. Ben arabayı alıp gidiyorum dedi. <laughs> Gitti. Ben de fosur fosur uyudum yani. İlk uyurken sadece şey hatırlıyorum. Dua ediyordum inşallah her şey gider.
<laughs> Tam önüne rast geldi.
Sonra uyandım, beni aramışsın.
<laughs>
Zaten beni aramışsın. Şey yapıyorum. İnşallah hani iyi bir şey <laughs> diyorum. Sarp ya arabanın önü yok <laughs> falan diye değil yani. Sonra uyandım. Yapay zekaya girdim. Dedim ki bana bir evlilik yemini yaz. Yazdı bu arada.
Bu kadar da işte. Bu kadar da kolaya kaçıyorsun.
Senin hakkında bilgi verdim. Dedim Rapunzel'i seviyor. Pembe rengi seviyor. Şarkı söylüyor.
<laughs> Seni seviyorum. Yok artık.
Şaka bir yana 2 gün önce falan işte Seneca adlı bir İtalyan restoranında yer ayırttım. Tabii ki de olmazdı güzel bir restoran olmasa. Tabii bu restoranın amacı evlilikten bir gün öncedeyiz. Yani şu an 23.03.2023 mükemmel bir tarih. Biz niye bu tarihte evlenmiyoruz mesela, soru bu.
Soru bu. Biz Alper'in doğum gününde evlenmeyi tercih ettik.
Biz Alper'in doğum gününü seçtik. Çünkü çok sıkıldık.
<laughs>
Bu Alper'in doğum günü <laughs> çok önemli oluyor. Biz daha önemli bir gün koyalım dedik. Yok ya, konuştuk aramızda. Biz sabah evleneceğiz. O yüzden sabah biz evlilik yıl dönümünü kutlar.
Akşam da <laughs> Alper'in doğum gününe gideriz yani.
Aynen.
Çıktım, Şara'yı almaya gittim. İşte torbaya bir tane çiçek,
12 tane gül.
12 gül. İşte çarpı 2 24, 24 03 2023 evlilik tarihi falan filan. Deli matematikler. Dedik ki biz Seneka'ya nasıl gideriz hocam? Onlar dedi ki şu asansörde 19. kat. Dedik burası 19 katlı nasıl olabilir yani?
Ben şok.
Neyse dedik 19. kata çıkalım.
Sonra 19. katta indik, baktık ve yağmur ormanlarındayız.
Dur abi, asansör bozuktu. 19 kat yürüdük. Buraları anlatmayacak mıyız?
Yok, bu aralar kötü kısımlı. 19 kat ben hayatta yürümem lazım.
Ben iptal ederim. Gider şuradaki Brutocu'da evlilik teklifi ederim daha iyi.
<laughs> Neyse sonra bir indik, kapkaranlık her yer.
Yukarıda yıldızlar, sağda solda Amazon ormanlarını andıran bitkiler. Yangın çıkışı gibi kapıyı ittirerek mekana girdik. Mekan çok güzel. Mekanın şöyle bir derdi vardı. Deniz mahsulü yemekleri yapan bir yerle İtalyan yemekleri yapan bir yer arasında kalmış.
Arada kalmış gibi. Yani mesela sürahisi bile deniz kabuğuydu.
Lakin yemekler geldi. Koca bir tepsi pizzayla koca bir tabak makarna ama koca tabak makarnanın bildiğiniz gibi makarna tabaklarının içi böyle kase gibi olur ortası. Gerçekten 4 parça ravioli makarnasına üzerine carbonara sos yapmıştı.
Şu kadar falandı.
Ravioli miydi onun adını unuttum ya. Bu şey mantı gibi makarna.
Ravioli evet.
Abi 4 parça makarna geldi ya. Ben yıkıldım yani. İlk Şara pizza söylemiş, pizzasını yedik Şara'nın vallahi. Ben şu 4 parçanın ikisini Şara yedi. Bir tanesi de ben ikiye bölmüştüm. Toplam 3 parça da ben yedim. 5 dakika falan sürdü. Yani sosu da çok güzel. Öyle bir şey yani 3 porsiyon falan söylemem lazım.
Sonra Sarp tabağını sünnet etti pizzanın kenarıyla.
Harbi sünnet ettim. Yok abartma. Ama yapardım yani.
<laughs>
Neyse. Sonra yemekler yendi. Tatlılar yendi. Sonra ben dedim 3 soru oyunu oynayalım. O ne dedi Şara? Dedim 3 soru sen 3 soru ben soracağız. Sırayla soru sormaya başladık işte. Ondan sonra garson reisten ben hesabı istedim. Garson reis hesabı götürmeye gitti. Ben de koştum arkasından. Aa dur bir şey söylemeyi unuttum diye. Dedim garsona ben bu hatuna teklif yapacağım dedim. O dedi ne teklifi? Falan yaptı böyle, dedim evlilik teklifi.
Ahlaksız değil.
<laughs> Ahlaksız teklifler yapacağım. Dedi ah falan filan çok iyi. Ya dedim çok önemli bir olay değil. Kız yani her şeyi biliyor. Yarın evleniyoruz ama hani teklif yapmam lazım falan.
Kız her şeyi biliyor.
Aa dedi tamam süper nasıl yapalım falan dedi. Dedim hani sen hesabı getir ben sana telefonu vereyim bir videomuzu çekersem süper olur. Tamam tamam dedi. Hesabı getirdi sonra bekliyor. Sonra geleyim şimdi mi falan diye bir soru sor. Şara orayı anlamadı ben sonra geldi dedim. Garson gitti işte biz orada sırada şey yapıyoruz. Tip hesabı tabii ki mükemmel matematik. Şimdi 24 dolar baş bıraksak bu kaç dolar oluyor? Orada 89 kuruş var falan diye. Bu şekilde hesap yapıyoruz.
Ondan sonra garson elinde iki tane şampanya ile geldi. Kral bize ikram şampanya getirdi.
Ama şöyle geldi. Size şampanya getirdim işte ikram olarak diye böyle koydu şöyle. Koydu sonra bir anda böyle yan kesici gibi Sarp'ın telefonunu <laughs> aldı.
<laughs> Adama telefonu verdim. Adam çekmeye başladı. Ben o sırada üçüncü sorumdaydım. Benim üçüncü soru sıramda.
Ben de
Şara o sırada ama adama bakıyor. Niye telefonu aldı falan.
adam ne yapıyor telefonu diye adama bakıyorum.
Zimmetledim şampanya <laughs> karşılığında telefonu. O sırada ben işte yüzüğü çıkardım. Benimle evlenir misin diye üçüncü sorumu sordum.
Şimdi sorun benimle evlenir misin dedi. Sonra ben şöyle bir sesle evet dedim. <laughs>
Ben dedim İngilizce de söyle.
Yes yes dedim.
Sonra o arkadaki altılı masa
Aldım
<laughs> 21'lik altılı masamız. Şöyle sesler çıkarmıştı.
Birlik aldım.
Falan.
Evlilik teklifi ediyor.
Ha, herkes evlilik teklifi mi ediyor falan filan durumunda sonra biz Şara'yla işte Şara yüzüğü taktı, ayağa kalktık, sarıldık, adama bir poz kestik video falan.
Hepsi böyle bize bakıyordu.
Teşekkür ettik adama. Adam gitti, kızlar alkışlamaya başladı. Aa diye. Biz teşekkür ederiz falan filan.
Ama ben böyle yaptım. Thanks girls. <laughs>
Yani Şara direkt kanka oldu onlarla. Sonra ben dedim bunlar hayır buraya geldiğinden beri bana Instagram'dan yazan kızlar. <laughs> Hepsini topladım buraya getirdim.
Ben hepsine ispat etmeye çalıştım.
Şak şak çoğu.
Bu da bizim aşırı derecede uykulu bir şekilde anlattığımız evlilik teklifi hikayemiz.
Yarın da evleniyoruz.
She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain, she'll be coming round the mountain, she'll be coming round the mountain when she comes. She'll be driving six white horses when she comes. She'll be driving six white horses when she comes. She'll be driving six white horses, she'll be driving six white horses, she'll be driving six white horses when she comes.
Kızları sağ ayakkabıma, erkekleri de sol ayakkabıma yazmaya karar verdik. Şimdi sağ ayakkabımı elime aldım ve sağ baştan sayıyorum. Önce Sevoş'un gönderdiği listeyi yazıyorum.
Şimdi sıra bizim kızlarda. En başa Deniz'i yazalım. İlk o zaten evlenecek. Sonra kesinlikle Sıla, Aselin, İlke, Gülşah. Gül'ü mü yazayım? Neyse kendi adını yazayım direkt de. Gülşah Tıs.
Başa kim yazdı?
Başa annenin listesine yazdım.
Ha.
En başta Sevoş var. <laughs> İlke, Gülşah. İlayda'yı yazayım, onlar da Hakan'la evlenecekler. Begüm, Gamze var, Gamze evlenecek. Zaten evlenmesini istiyorum. Gamze. Dilara'yı yazayım. Dilara da evlensin artık. Evlenme vakti geldi. Galiba bu kadar.
Alper yazdık. Arda yazalım şuraya bir. Yiğit yazalım. Türker eş bulursa evlenecek.
Zafer.
Zafer. Şuraya kocan Zafer yazacağım. Başka ne var?
Sen abi ne yaptın yani, gruplara mı böldün?
<laughs> Burası Göztepe. Burası karışık.
<laughs> Aa evet, Uluç var.
Uluç da evleniyor lan.
Evlenecek vibe'da birilerini düşünüyorum. Değil mi? Can'ı yazarsak mesela. <laughs>
Can'a hakaret ederiz. Güney aklını başına al kardeşim. Uğur Ege.
Ha, Güney'i öyle bir yere yazdın ki evlenmesin diye, yani Melike'ye şey gibi.
Bir de Zafer. Kardeşim benim. Ama USA'de olacak böylelikle. <laughs> Arkandayız Zafer. <laughs> Kalp de yapacağım sana. Asıl kurt. Mükemmel oldu. Tüm kardeşlerime mutlu.
<laughs> Mutluluklar.
Ben evlendim, siz de gelin. Martin değil mi?
Martin.
Martin nerede? Zafer'in hemen köşesinde. Nereye?
Silince kesin ona. Neyse tamam.
Şuraya Martin yazayım.
Zaten <laughs> o evlenecek belli, önemli değil.
Ya o net kardeşimiz evleniyor zaten. Aldı başımızı gidiyor.
Gidiyoruz.
The first
And look at one another, okay?
Okay.
You ready to begin?
Yes.
Yes.
I actually just give me a second.
Okay.
<laughs> Çatlak.
We meet here for the joyful purpose of joining in marriage Sarp and Shara, as you begin your journey through life together, may I offer for your consideration some very important virtues. Sarp, do you take Shara to be your wedded spouse?
Yes.
Shara, do you take Sarp to be your wedded spouse?
Yes.
Sara Turesel. As I stand before you today, my heart is overflowing with love and gratitude. For 7 years, your kindness, intelligence, and beauty have captured my heart, and I feel incredibly lucky I have you by my side. You are my soulmate, my best friend, and my love. You have always been my greatest support. I will always be the first applaud to you when you are on stage. I promise to be your partner in all of life's adventures, to support you in every challenge, and to celebrate every success with you. I promise I will love as long as you continue to sing with every word that comes out of my mouth. I vow <laughs> that we will always walk together and I will always love you.
<laughs>
So cute.
I'm gonna cry.
<laughs> Oh.
Yes, she's always crying.
Oh. <laughs> Oh.
I'm okay.
Do you need tissue?
I'm okay. <laughs> Yes. <laughs> I do. Okay, I'm good. <laughs> My turn. <laughs> Get the tissue. Sarp Çubukçuoğlu. When I met you in the summer, I had no idea we are gonna fall in love like that. In 7 years, our love has been grown day by day. We grown up together. When you wrote a fairy tale for me, I noticed one day you are gonna be the most special person in my life. And today, here we are. <laughs> How lucky am I to marry this man? This man who is my best friend and boyfriend at the same time. Today I say I do, but to me that means I will. I will take your hand and stand by your side in the good and the bad. We are gonna make our all dreams come true, and today is just the beginning. <laughs> I dedicate myself to your happiness, success, and smile. In your arms and by your side, I know I can do anything because you are my home, my healer, and my blondie. And I'll be there for you when the rain starts to pour. <laughs> I'll be there for you like I've been there before, and I will be there for you because you're there for me too. And I will love you forever very much. <laughs>
<laughs>
Inside joke.
Did you like my room?
You're gonna get
Very
Your vows were very beautiful. <laughs> Thank you for sharing them.
<laughs>
And okay. The ring is a symbol of your marriage, a circle without beginning or end, and a symbol of wholeness, perfection, peace, and unity. Sarp, will you please take Shara's ring, place it on her ring finger. Shara, will you please take Sarp's ring?
Thank you.
Place it on his ring finger.
Yes,
Yes.
Now that you have joined yourselves in solemn matrimony and have become one, may you sincerely strive all your lives to meet this commitment with the same love and devotion that brought you here today. By the virtue of the authority vested in me as Deputy Commissioner of Civil Marriages in and for the County of San Diego, I take pleasure in announcing that from this moment on, you are now united in marriage. You may kiss your spouse.
<laughs> Thank you.
Oh, we did it.
We did.
Evlendik.
Aa, yeminimi okurken kahkaha atıyordum az kalsın.
Ben yapamayacağım ya bu şu an. Ben çok geldim. Bir darlandım böyle bir yakam böyle bir...
Arkadaşlar yaptığımız yanlışlıkla ilgili hemen size bir bilgi vermek istiyoruz. Seremoni deyince düğün gibi düşündük. License only deyince nikah gibi düşündük. Meğersem bu nikah gibi olan olayı bile seremoniyi seçmemiz gerekiyormuş.
Öyle değilmiş. Kadıköy Belediyesi Devlet Dairesi'ni bilirsiniz, nüfus müdürlüğünü. Orada kan şeyler vardır hani. Oturursunuz, işte adres değişikliği yaparsınız. Öyle evlendiriyorlardı bizi. Az kalsın.
Az kalsın adres değişikliği de pasaport başvurusu yaparmış gibi, adres değişikliği yaparmış gibi evleniyorduk.
Ya şey gibi ya, gerçi masada bilgisayar var, karşımızda kadın var, bilgisayar monitörünün altında post makinesi var hani parasını da ödeyeceğim.
Ya da kredi çekiyoruz falan.
<laughs> Ve parayı ödeyip lisans alıp çıkacaktık resmen. Sonra dedik biz seremoni istiyoruz. İki tane de şeyimiz var.
Seremoni.
Seremoni istiyoruz.
<laughs> Yani olaylar bu kadar aslında. Ama tabii bu aralıkta bir sürü şey yaşandı. Gülündü, ağlandı.
Gülündü, ağlandı. Bu mesela hayırlısıyla çok uzun süre saklayacağımız bir günde ağlama benim. Yani şöyle söyleyeyim.
Artık gülmemi durduramayınca bari ağlayayım dedim.